A Milli Futbol takımımız Dünya Kupası eleme grubunda aslında ya tamam ya devam maçına çıkacak gibi bir tabloya sahip. Hollanda ile karşılaşacak A Milli Futbol takımımız. Bu maç öncesinde A Milli Futbol takımımızın rakibi Hollanda'nın bir analizini çıkarttık size. Daha önce oynanmış olan ve milli takımımızın 4-2 kazandığı maça da değineceğiz. Ama ağırlıklı olarak Hollanda'yı nasıl yenebiliriz? Amsterdam'dan en azından beraberliği nasıl çıkartabiliriz? Kilit oyuncularımız kim? Kilit oyuncuları kim? Bugün bunu anlatacağız. Hadi başlayalım. Şimdi değerli izleyiciler, biliyorsunuz biz Hollanda'yı grubumuzdaki ilk maçımızda 4-2 mağlup etmiştik ve Şenol Güneş'in artık alıştığımız oyun içerisindeki değişken formasyonlardan birini de Hollanda karşısında görmüştük. Maç 4-2 bitti ama sabit bir oyun planıyla çıkmamıştık o maça. Kağıt üstünde 4-3-3 gibi başlamıştık hatırlarsanız. Sahaya diziliş bakımından esnek bir hal alarak oyunun gerekliliklerine göre hareket etmişti milli takım ve Şenol Güneş. Maç içinde oynanacak oyunla ilgili değişkenlik gösteren unsurlara çabuk uyum sağlamak ve bu dinamik oyun anlayışına aşina olmak Şenol Güneş için kadro tercihlerinde belirleyici bir unsur olmuştu. Bu yüzden oyuncu tercihlerinde Şenol Güneş formda oyuncuları tercih etmek yerine kendi oyun formasyonuna uyacak oyuncuları çağırmıştı. Hatta çağırdığı oyuncuları oynatmamakla da eleştirilen bir hocaydı. Rıdvan Yılmaz en önemli örneklerinden biridir bunun, yeri gelmişken söyleyelim. İşte böyle bir kadroyla Hollanda karşısına çıktık ve çok da başarılı olduk. Peki Hollanda karşısında biz nasıl kazanmıştık ilk maçta? Topun arkasına geçerek, kompakt savunma yaparak ve hızlı hücumlarla, kaliteli ayaklarla sonuca giderek kazandık. Golleri de bu şekilde bulduk aslında. Fakat milli takımın oyununda süreklilik sağlayıp bizi başarıya götürmesi için Şenol Hoca'nın topa sahip olarak da efektif bir oyun ortaya koyması gerekiyordu. Unutmak istediğimiz bir turnuva geçirdik. O da Euro 2020. Yani bizi finallere götüren ve Dünya Kupası eleme grubunda 2'de 2 yapmamızı sağlayan oyun efektif hücum oyunuydu. Ama bu oyunu Karadağ ve hatta Cebeli Tarık karşısında bile gerçekleştiremedik. Hollanda karşısında işimiz Dünya Kupası eleme grubuna başladığımız dönem kadar kolay gözükmüyor. Umut da vermiyor. Ayrıca Hollanda'yı biz 4-2 yendiğimizde Frank de Boer çalıştırıyordu. Euro 2020'de adam 4-3-3 oynasın diye helikopterle pankart açmışlardı. Zaten turnuvadan sonra da Frank de Boer'la yollar ayrıldı. Ama şu var değerli izleyiciler, çok tecrübeli bir adam geldi. Louis van Gaal. Louis van Gaal daha önce de Hollanda milli takımını çalıştırmıştı. Çok tecrübeli, agresif bir hoca. Sert savunma yaptırabiliyor takımlarına. Hücumda da oldukça opsiyon sahibi bir hoca. 3'ten 4'ten fazla hücum operasyonları var ve Hollanda milli takımını en iyi şekilde oynatabilecek Oyunculardan maksimum faydayı alabilecek bir teknik direktör. Yani Frank de Boer ekmeğimize yağ sürmüştü o 4-2'lik maçta. Çok da yanıltıcı olmasın. Birazdan teknik detayları da anlatacağız zaten Hollanda ile ilgili. Şimdi onlar 10, biz 11 puanla grupta lideriz. Gruptan lider çıkmak istiyorsak Hollanda deplasmanında en az 1 puan almamız şart. Ama aynı gün, aynı akşam Cebeli Tarık'la oynayacak Norveç. Norveç Cebeli Tarık'ı %99 ihtimalle yenecek. Bizim kadar işini zora sokmayacak. Beraberlikle ayrılsak bile Norveç lider olacak. Ama şöyle bir avantajımız var. Eğer berabere ayrılırsak Norveç'i sahamızda konuk edeceğimiz için onları yenmek çok çok önemli olacak. Tabii Hollanda da bu maça final gözüyle bakıyor ve hedef maç olarak Türkiye maçını görüyorlar. Direkt gitmek istiyorlar Van Gaal yönetiminde. Ancak Türkiye engelini aşmak onlar için ilk maçtaki kadar zor gözükmüyor açıkçası. Louis van Gaal rakip analizini dünyada en iyi yapan hocalardan biridir. Şenol Güneş'in aksine. Çünkü Şenol Güneş ve ekibinde rakip analizi noksanlığının çekildiği turnuva boyunca karşımıza çıkmıştı. Her ne kadar oyuncular üzerinden okumuştu Şenol Güneş sorunları ama böyle de bir problem var. Hollanda'yı çok iyi analiz etmemiz lazım. Çünkü rakip analizinden bahsediyoruz. Hollanda'yı 3-0 yeniyorduk biz. Maç neredeyse 3-3'e geliyordu. Karadağ karşısında 2-0 geriden gelip 2-2 bitirmedik mi maçı? Tıpkı Letonya karşısında 3-1'den 3-3 yaptığımız gibi. Biz ukalalık yapma niyetinde değiliz ama bir iki kelam edebiliriz. Hollanda'da kimlere dikkat edebiliriz? Kimler ön plana çıkıyor? Oyun anlayışı ne? Hadi gelin şu konuyu biraz daha detaylı bir şekilde anlatalım. Şimdi Hollanda Louis van Gaal'le tam bir hücum takımına dönüştü. 4-3-3 oynuyorlar. Depay'ın stoperleri ceza yayına çekmesiyle takımın diğer hücumcularına, yani Gakpo ve Klaassen oluyor o genelde, takımın diğer hücumcularına alan açıyor. Burada çok kritik olan şey Depay'ın hücum aksiyonlarını minimize etmeye çalışmak. Çünkü stoperleri öyle ceza sahasına ve yayına çekiyor ki Klaassen burada çok dikkat etmemiz gereken bir adama dönüşüyor. Aynı şekilde Gakpo da. Gakpo çok çabuk bir şekilde ceza alanına girip ceza alanı etkinliğini çok iyi yapabiliyor ve burada çok çabuk çoğalabiliyor Van Gaal yönetimindeki Hollanda milli takımı. Yani Merih ve Çağlar'a özellikle Norveç maçındaki gibi Haaland'ı kitlemişlerdi ya, öyle bir performans elde etmesi gerekiyor Merih ve Çağlar ikilisinin. Gerçekten çok hareketli, efektif bir takım hücum anlamında. Ama bu takım kusursuz değil değerli izleyiciler. Yani bir galaktik bir takımdan bahsetmiyoruz. Yani yıldızlar topluluğu olan bir takımdan bahsetmiyoruz. Elbette Wijnaldum ve Depay bu takımın en önemli yıldızları gibi gözükebilir. Defoları da olan bir takım. Özellikle sağ kanatta bazı defoları var. Dumfries ve Berghuis kanadında Bazen konsantrasyon kaybından kaynaklı pozisyon hataları da yapabiliyorlar. Birazdan sağ kanat konusuna geleceğiz ama Depay'ı biraz daha anlatmak lazım size. Statik bir golcü değil, yani bağlantı oyuncusu diye tabir ettiğimiz orta sahayla ve kanatlarla oldukça uyumlu, sadece kendi için değil takım arkadaşları için de pozisyon üreten, verkaçlar yapabilen ve en önemlisi de ceza alanında bitiriciliği çok yüksek olan bir oyuncu. Nasıl durdurabiliriz? Merih ve Çağlar'ın çok iyi bir performans göstermesinin şart olduğunu söylemiştik. Ama bununla beraber Okay'ı da gerekirse biraz daha birinci bölgeye yakın tutmak maçın anahtarıymış gibi gözüküyor. Çünkü özellikle Okay'ın Gakpo ve Klaassen'i durdurmak için bazı dublajlar yapması gerekiyor. Bu noktada savunmanın yükünü çekecek, süpürücü olacak isminde Okay olması şart gibi. Şimdi dedik ya az önce sağ kanattan bahsedelim size diye. Sol kanattan içe kat eden Gakpo diye bir oyuncu var. Ancak sağ kanatta yer alan Berghuis ve Dumfries o kadar da çok tehlike yaratacak, yani gerçekten muhteşem bir kanada sahip değil Hollanda. Çünkü bu adamlar defansta oyuncu kaçırmalarıyla ün yaptı. Sağ kanatta yaşanıyor genelde bu durum. Dumfries'in bindirmeleri tehlikeli ama burada takım savunması anlamında zaaf yaşıyorlar. Cengiz Ünder maça büyük ihtimal sağ kanatta başlayacak ancak bu zaafı değerlendirmek için Cengiz Ünder'in oyun içerisinde sıklıkla sol kanada geçmesi de oldukça muhtemel olabilir. Şimdi genel olarak Şenol Güneş'in oyun planında bek oyuncularının çok çok ileride pozisyon aldığını göremeyiz. Bu konuda temkinli davranmamız oldukça olası. Gakpo'yu durdurmak için Zeki'nin biraz daha hücumda yapacaklarından ziyade savunmada yapacakları çok önemli. Sol bekte tabii Umut Meraş bu maçta oynamış olsaydı çok büyük katkısı olabilirdi ama büyük ihtimal sakatlığından dolayı forma giymeyecek. Mert Müldür'ün hızlı ve atletik olmasından kaynaklı buraları bu iki kanadı da durdurmamız oldukça muhtemel. Peki diyeceksiniz ki bizim bu takıma gol atmamız lazım. Nasıl yapacağız? Elbette duran toplar en büyük silahlarımızdan biri. Bununla beraber tabii Burak Yılmaz'ın da ceza sahası içerisinde çok çalışması lazım. Kenan Karaman'ın bek kovalaması da çok önemli. Özellikle yine İtalya maçında olduğu gibi sol beki kovalarken görebiliriz. Spinazzola'yı kovalamıştı. Bu maçta işte aslında Kenan'ın oynaması oyunu tutmak açısından da oldukça kritik bence. Tabii ki Burak Yılmaz'ın boğuşması gerekiyor Van Dijk'la. Sakatlığından döndü ve Van Dijk'ın Karadağ maçında da dinlendirildiğini aktaralım size değerli izleyiciler. Hollanda maçı koparmakta sorun yaşayan, skor üstünlüğünü de zaman zaman koruyamayan bir ekip. Dolayısıyla çok geçilmez bir ekip değil Hollanda. Bize en az beraberlik lazımmış gibi oynarsak yeniliriz. Biz hücum takımıyız ve hücumdaki teknik özellikleri, yetenekleri oldukça üst düzey olan futbolculara sahibiz. Dolayısıyla da Hollanda'ya karşı verebileceğimiz en iyi defansif reaksiyon hücum yapmak. Ve zaten skor üstünlüğünü koruyamıyorlar, tutuk oynayabiliyorlar. İşte burada onların konsantrasyonunu bozacak oyunculara da sahibiz. Neden olmasın diyelim. Çünkü kontralarda çok zayıf kalabiliyorlar. Bu noktalarda konsantrasyonları da kayboluyor. İşte Cengiz gibi, Hakan gibi, Yusuf Yazıcı gibi kaliteli ayakların performansının kulüp düzeyinde olmasına ihtiyacımız var. Çünkü bu oyuncular kulüplerinde çok iyi başladı sezona. Aynı şekilde biraz bireyselci olacak bu yorumum ama kulüp bazında gerçekleştirmiş olduğu performanslara milli takımda çok ihtiyaç var. En azından Hollanda maçında çok iyi ihtiyaç var. Tabii ki Cengiz Ünder en büyük melekeye sahip, belki de takımdaki en yetenekli oyuncumuz Cengiz Ünder. Savunmayı delebilecek, işte o az önce bahsettiğimiz gibi sağ kanatta başlayacak belki ama sol kanada doğru dönerse Dumfries'i oldukça etkisiz bırakacak bir performansa imza atabilir. Savunma elbette yapmamız gerekiyor çünkü adamların ceza alanı etkinliği çok güçlü. Ama dediğimiz gibi çok katı bir savunmada bizim puan almamıza en büyük engel. Top oynamamız lazım. Topa aynı ilk maçtaki gibi önce topu geride karşılayıp sonra topa hükmedecek, kontra atakları bir şekilde sonuçlandıracak oyuna ihtiyacımız olacak. Şenol Güneş çok formsuz, farkındayız ama Şenol Güneş iyi bir teknik adam. Formsuz olduğunu düşünelim ve bir an evvel Hollanda maçında o eski formunu yakalasın. Aynı ilk maçta olduğu gibi Hollanda'yı dize getirmeyi başaralım. En büyük umudumuz, arzumuz budur. İzlediğiniz için teşekkürler.
İzlediğiniz bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ayrıca içeriklerimizden haberdar olmak istiyorsanız abone olup bildirimleri açabilirsiniz.